Evet, buradan da Trabzonlu anneye çok teşekkür ederim. Hediyesini aldık. Ne diyeyim valla, kendime kızıyorum, kızayım mı bilemedim. Çok teşekkür ederim. Bunları yerken, ama bunların hepsini bir anda yemeyeceğim tabii ki, böyle her akşam bir parçasını yiyeceğim. Çok teşekkür ederim. Bak daha poşetinden çıkarmadım, benim ismim de yazıyor burada. Buradaki bu Cimit Tekel bayisine bırakmıştım. Neredeyse kimlik soracak bana, gerçekten sana mı gelecek diye. <laughs> Gerçekten siz misiniz diye. Ben yine çok teşekkür ederim. Gerçi göremedim kendisini fakat buradan da hayırlı yolculuklar diliyorum. Güle güle, Allah kazasız belasız yolculuk nasip etsin. Bu kadar. Teşekkür ederim. Bu arada Gülşen arkadaşımıza da komşumuza da çok teşekkür ederim. Hediyesi elimize ulaştı. Çok teşekkür ederim. Diyecek bir şeyim yok. Şimdi eve gittiğimde açacağım bunu. İnşallah bakalım. Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi apar topar Devrek'ten çıkıyoruz. Çaycuma yol ayrımına gidiyorum. Niye? Kral 52 geliyor. Yani Metin Enişte geliyor. Gurbetçi Sevda'nın kanalın sahibi diyelim artık. Metin Enişte'ye gidiyoruz apar topar. Beni aradı Instagram üzerinden. Ben çok şaşırdım, mutlu oldum. Çikolatalar geldi dedi. Başoğlu Ramazan dedi. <laughs> Biz de şimdi onu yolda, yani önüne yolda gidiyoruz şu anda. Işıklarda durduk. İnşallah yanına gidince de böyle bir hoş geldin diyeceğiz bakalım Metin Enişte'ye. Şimdi görüşmek üzere.
Evet, Metin enişteye az kaldı. <laughs> Şurada ileride Sumpet var. Sumpet'te orada bekliyorum dedi. Ben biraz herhalde geç mi çıktım bilmiyorum. Birazcık şehir içine uğradım. O yüzden daha da olmasaydı herhalde Metin enişteyle Sinop'ta buluşacaktık. <laughs> Hadi bakalım şimdi gidelim tekrar Metin enişteyle buluşmaya. Evet şimdi arkadaşlar Gurbetçi Sevda yani Kral 52'den çikolatalarımızı aldık burada. Çikolatalar burada. Çok teşekkür ederiz onlara. Allah razı olsun. Güzel bir sohbet oldu. Güzel bir sohbet oldu. Gerçekten. Çok güzel bir sohbet oldu. Onları da buradan doğru çekelim. Şöyle. <laughs> Şimdi bu şekilde ben çekiyorum sizi. Tamam, görüşmek üzere Metin abi, enişteciğim. Görüşmek üzere. Hadi. Teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar size. <laughs> Evet, şimdi gidiyorlar. Allah razı olsun. Burada görüştük, buluştuk. Yani gerçekten çok iyi insanlar. Hiç yabancılık çekmedim. Vallahi duygulandım. Ay. Bu arada arabayı da çalıştırırken istop ettirdik. Heyecandan <laughs> çikolataları görünce. Evet, bugün günlerden pazar. Hadi şimdi gidelim bakalım. Nereye? Ay nereye gideceğimi de sapıttım ya. Tekrar buradan çok teşekkür ederim Metin enişte Kral 52'ye ve Gurbetçi Sevda'ya. Hayırlı yolculuklar tekrar size. Evet arkadaşlar, tekrar teşekkür etmek istiyorum dedim ya. Kral 52 Gurbetçi Sevda, sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri gördüğüm için de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yolunuz her zaman açık olsun. Bunlar Kral 52 yani enişteden, Metin enişteden, Gurbetçi Sevda'dan. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Böyle. Bir de durdukça çikolatalar geliyor böyle. Duruyorum. Ay bir tane daha verelim diyorlar. Duruyorum duruyorum. Enişte diyor ki bir tane daha verelim diyor. <laughs> Çok teşekkür ederim. Kahvemiz de geldi. Akşamları böyle canlı yayına katılırken kahveni içeceksin dediler. Bunları hatırlarken radyodaki günlerim aklıma geldi. Radyoda program yaparken o zamanlar orada da böyle çok program yaparken bize böyle hediyeler, çikolatalar, pastalar gelirdi. Bir anda kendimi o günlerde hissettim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Buradan tekrar böyle bir video çekeyim dedim. İlk önce bu benim kendi yüzsüzlüğümle <laughs> şu markayı söyleye söyleye gerçekten bunları gönderenlere çok teşekkür ediyorum. İlk önce elime ulaştıran Trabzonlu anneye çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sonrasında tekrar yurt dışından gönderen YouTube adını pek söyleyemiyorum ama Gülsin Food Place <laughs> komşumuza çok teşekkür ederim. Ve sonrasında Kral 52 Metin enişteye. Metin abicim çok teşekkür ederim. Gurbetçi Sevda ve eşi yani yengemiz Gurbetçi Sevda'ya da çok teşekkür ederiz. Onlar da Allah razı olsun. Bunlar benim yani böyle tam bulunduğum yere kadar getirilen, gönderilen, getirilen şeyler. Ayrıca Metin enişteye de buradan çok teşekkür ederim. Sırf benim için de yolunu buradan geçirdi. Ayrıca Trabzonlu anne ve ekibi ve kardeşlerime de çok teşekkür ederim tekrardan. Onlar da yani Trabzon anne yurt dışına gitmeden önce buradan Trabzon'a gidecek. Zonguldak'tan Trabzon'a gitmeden önce yolunu benim için tekrar ediyorum 100-150 kilometre ekstradan buradan geçirdiler. Onlara zaten ayrıca bir teşekkür ederim. Kral 52'ye de ve Gurbetçi Sevda'ya da ayrıca teşekkür ederim. Onlar da yolunu benim buradan doğru geçirdiler. Yoksa buraya uğramadan belki de 100-150 kilometre daha onlar da kar edeceklerdi ama sırf benim için, sırf benim bu yüzsüzlüğüm var ya, ah benim bu yüzsüzlüğüm. <laughs> Çok teşekkür ederim kendilerine. Hepinizin yolu açık olsun ve her zaman da sizin destekli. Bunlar ayrıca şunlar şeyi hatırlatıyor bana bunlar. Radyoda program yaptığım zaman günler vardı. Yaklaşık 2 yıl, 1,5-2 yıl radyoda program yaptım burada, Devrek'te. O zamanlarda böyle çikolatalar gelirdi. Hatta umarım izliyorsa bizi Almanya'dan bu çikolatayı sevdirenler var. Onlara da buradan selamlar olsun. Ve Tokat'a da selamlar olsun. Her yere selamlar olsun. Teşekkürler. Bu arada çikolata yağmuruna tutulduk böyle. Bu çikolataları aldıkça radyodaki ilk yayın yaptığım zamanlar aklıma geliyor. Bu arada buradan da Emine komşumuza, Emine Sınanmış kanal sahibine çok çok teşekkür ederim. Hediyesini aldık. Çikolatayı aldık. Kargodan şimdi çok teşekkür ederim. Şimdi bunu Açacağım. Daha içindekini görmedim. Açacağım. Sonradan hep beraber göreceğiz inşallah. Çok teşekkür ederim. Bakalım. Açalım. Nasıl bir elimize çikolata gelmiş. Böyle bir çikolata gelmiş. Burada böyle çantası olmuş herhalde. Zannedersem. Çok güzel bir şey ya. Çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Emine Sınanmış kanal sahibine. Buradan da herkes de bu tarif kanalına bence abone olması gerekiyor. Gerçekten çok teşekkür ederim.